Selamlar. 1 Aralık Pazar günü Yay burcunun 9 derecesinde Antares Kraliyet Yıldızı'nda bir yeni ay gerçekleşecek arkadaşlar. Oldukça keskin bir yeni ay. Neden? Kraliyet Yıldızı'nda gerçekleştiği için size şimdi öncelikle biraz Antares Kraliyet Yıldızı'ndan bahsetmek istiyorum. Savaşları, intikamı, öfkeyi, öfke patlamalarını, yangını, metalleri, silahları, efendime söyleyeyim intikam dürtüsünü anlatan oldukça aktif bir kraliyet yıldızıdır. Güçle ilgilidir, gücün kullanımı ile ilgilidir. Gerçekten çok keskindir arkadaşlar. Böyle kurşuna kafa atma modudur yani. Ama çok iyi değerlendirilmesi gereken de bir kraliyet yıldızı. Evet, bu güç olumluya kullanılırsa, iyiliğe kullanılırsa da çok faydalıdır aynı zamanda. Nasıl kullanmalıyız? Bir satranç oyuncusu gibi kullanmalıyız arkadaşlar. Burada evet, genel itibariyle öfke patlaması, <coughs> intikam dürtüsü, hakkını alma, bedel ödetme isteğinin fazla olacağı bir görünüm vardır. Ancak burada neden bir satranç gibi diyoruz? Haklı da olsak, %100 haklı da olsak, Antares Kraliyet Yıldızı devredeyse hakkımızı aramak için beklemeliyiz. Yani düşmanımızın, karşımızda sorunlu olduğumuz kişinin nasıl hareket edeceğine bakıp ona göre hareket etmeliyiz arkadaşlar. Bu süreçte haklıyım nasılsa, şahitlerim var, o bu diye savaş açan, kavgaya, dövüşe girişen hem bedensel hem fiziksel hem manevi anlamda kaybeder arkadaşlar. O yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii ki tüm dünyada bu savaşlar, nükleer bombaların atılması, fanatizm, bu din fanatizmi olur, inanç fanatizmi olur. Bu sebeple savaş açılmasını oldukça aktif edecektir. Putin eşittir Antares'tir arkadaşlar. Haritasında da var zaten. Çok fazla kullanır bu görünümü. Ne yapar bu süreçte? Her Antares'te, her Mars retrosunda Putin bir yerlere savaş açar. Zira bu Antares yeni ayından hemen sonra da Mars'ımız retroya gireceği için Aralık ayı, özellikle de 1 Aralık'tan itibaren Rusya ile Ukrayna'nın, özellikle de Putin'in çok konuşulacağı bir ay olacağını şimdiden söylüyorum. Tabii ki diğer sınır komşularımızda İsrail ile İran arasında da savaş tamtamları durmayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Dini mabetlere saldırı çok olur. Fanatik şekilde saldırı olacağı için burada ben IŞİD'in de devreye girebileceğini düşünüyorum. Allah korusun canlı bombayla saldırma, araç patlatma gibi durumlar çok fazla olabilir. Suikastler çok olabilir. Gafil avlama, arkadan vurma şeklinde bir görünüme sahiptir. Tüm dünyada olacak olanlardan bahsediyorum. Öte yandan Yay burcunu ilgilendirdiği için Tabii ki politik arenada, dünyada oldukça etkin konuşmalara şahit olabileceğiz. Bizim de uzak komşularımızın bizden talepleri, bu savaşlar malum bizim dibimizde olduğu için bir taraf tut birine yardım et şeklinde dürtüsel bizi dürtmeleri, bizden talepte bulunmaları fazla olacaktır. Öte yandan tabii ki yönetim kademelerinde, üst kademelerde değişiklikler yine oldukça fazla damgasını vuracağı benziyor yeni ayla birlikte. Şimdi yönetici Jüpiter'e bakıyoruz. Retroda İkizler Burcu'nda, hiç sevmediği bir yerde. Karşısında Merkür var. Yalan haber çok olur. İftira çok olur. Dedikodu çok olur. Duyduklarımıza kesinlikle inanmamamız gerekiyor. Burada şöyle bir handikap olur. Gelir bir arkadaşınız der ki Ayşe seninle ilgili böyle söylüyor. Haberin olsun, dostunu düşmanı bil. Aslında Ayşe öyle bir şey söylememiştir. Kendisi söylemiştir. Öyle kanıtlarla, hatta yanında bir şahitle gelir ki siz de buna inanırsınız. Gidersiniz Ayşe'ye savaş açarsınız. Sonra olaylar ortaya çıktığında her şey için çok geç olmuş olabilir. Dolayısıyla duyduklarınıza inanmayın, gördüklerinizin yarısı yalandır. Tabii ki burada Merkür aktif olduğu için, Jüpiter ikizlerde olduğu için sosyal medya, ünlüler, medya patronlarının çok konuşulacağı, tekrar tekrar davalarının görüleceği, eskiden iptal olmuş davaların tekrardan gündeme gelebileceğini söyleyebilirim burada. Ses kayıtları, video kayıtlarıyla ifşalar oldukça fazla olur. Etik kurallara uyulmaz, yalan dedikodu çok olur, kandırılmaya çok yatkın, Neptün devrede. Bu sebeple lütfen inanmayalım diyorum. Yayın yasağı, internet erişim engeli, sosyal medya engeli yine bu yeni ayla birlikte oldukça fazla kurcalanacak mevzulardan. Diğer yandan elektronik aletlerde sorunlar çıkabilir. Online alışverişlerinizde lütfen kredi kartlarınızın, hesap numaralarınızın, bilgilerinizin korunduğundan emin olmanızı tavsiye ediyorum. Yapmamanızı tavsiye ediyorum ama Black Friday dedikleri Kara Cuma gelecek. Herkes çılgınca online alışveriş yapacak. Bunu bildiğim için ben yine de uyarımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Diğer yandan kargo sorunları, nakliye sorunları, Aralık ayı boyunca yine devam edecek ulaşım problemleri. Havacılık olur, deniz ulaşımı olur, kara ulaşımı olur. Rötarlar, ertelemeler oldukça fazla olacaktır arkadaşlar. Biletlerinizi kontrol edin. Bavullarınızı kontrol edin. Yine bavul kayıpları oldukça fazla yaşanacağı benziyor. Nakliye ile ilgili de sorunlar gündemden düşmez. Bir diğer gündem bulaşıcı hastalıklarla ilgili olacaktır arkadaşlar. Hastaneler, hapishaneler çok konuşulacak. Hapishaneden kaçmalar, isyanlar fazla olabilir. Hukuki olarak işte af gündemleri fazla olabilir. Öte yandan sağlık çalışanları, belediye çalışanları, bunların grevlerini çok fazla duyabiliriz. Ancak yine söylüyorum, Antares olduğu için bu dönemde yapılan grevlerin bir anlamı olmaz. Haklı da olsak yerini bulmayacağı için yanlış bir dönem ama göreceğiz. Bulaşıcı hastalıklar aktif olur. Özellikle de Antares demek göz ve kalp hastalıklarını anlatacağı için bunlarla ilgili problemler, enfeksiyon hastalıklarının çok yaygın olduğunu göreceğiz, duyacağız arkadaşlar.
Dediğimiz gibi belediye işçileri, cezaevi çalışanları, sağlık çalışanları, emekçiler oldukça aktif olacaktır arkadaşlar. Bunları da söylemek istiyorum. Zaten yeni ayın bir Satürn karesi var. Bu da ne demek oluyor? Bu isyanlar, bu hak arayışlarının Satürn tarafından, yani yöneticiler tarafından veto yiyeceğini gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönem yine söylüyorum, savaş açmak için uygun değil. Kısıtlama, blokaj, beklediğimiz desteğin gelmemesi, ağzımıza bir parmak bal sürülüp çalınıp kandırılmamız, bulunduğumuz durumdan daha zora düşmemiz gibi durumlar söz konusu olacağı için agresif tavırlardan uzak durmakta fayda var diyorum. İlk başlatan kaybeder. Antares'in olayı budur arkadaşlar. Mars Retrosu da böyle olduğu için ilk başlayan kaybeder diyorum. Bu sebeple bundan uzak durmanızı tavsiye ederim. Gelelim canım ülkem, Türkiye'm bu yeni aydan nasıl etkilenecek diye. Bu yeni ay bizim yine işçi, emekçi, sağlık çalışanları ve sağlık evimizde gerçekleşeceği için arkadaşlar buralarda isyanlar, belediyelerle ilgili çok fazla gündemler olur. Özellikle de Satürn etkisinden dolayı muhalefet belediyeleriyle ilgili kayyum atamalarının, görevden alınmalarının yine pik yapacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Burası yine çok hareketlenecektir. Hapishaneler, hastaneler gündemden düşmez diyorum. Komşularımızla politik ilişkilerimiz sıkıntıya düşebilir. Bizden talepleri artabilir. Çünkü sınırlarımızda komşularımız inanılmaz kavgaya tutuşacakları için burada bize de ne taraftasın, hadi bakalım bir ses ver talepleri çok olacağından dolayı burası da biraz karışabilir. Çok dost olduğumuz bir ülkeyle aramızın bozulması ya da çok düşman olduğumuz bir ülkeyle böyle ortak noktada buluşacağımız ani, fevri, beklemediğimiz olaylarla karşılaşma ihtimalimiz yüksek. Uranüs'ümüz hareketlendiği için böyle bir şok yaşama durumumuz söz konusu olabilir. Lütfen attığınız imzalara, kiminle tartıştığınıza dikkat edin. Duyduklarınıza dikkat edin. Yapamayacağımız sözler vermeye çok meyilli oluruz ve bize verilen sözlerde yapılabilecek gibi olmaz. O sebeple sakin kalmak ve hiçbir şeye inanmamak çok faydalıdır. Haklıysanız ve bunun bedeli ödensin istiyorsanız beklemeniz en hayırlısı olacaktır. Antares güçlüdür. Yüce yaratıcı, siz çok sesinizi çıkarmaz ve savaş açmazsanız intikamınızı alır, bedeli ödetir. Ona güvenin diyorum. Umarım güzel geçer, iyi geçer, hayırlı geçer. Zorlu bir sürece giriyoruz arkadaşlar. Bu süreçte özellikle yeni ay ile ilgili burç yorumlarını yine yükledim. Bundan önceki videolarımda görebilirsiniz, takip edebilirsiniz isterseniz. Hepimize hayırlı olsun diyorum. Çenemizi tutabilmek, kendimizi tutabilmek çok çok kıymetli olacaktır. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz desteklemek isterseniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hayırlı geçer. Umarım kendimize çok iyi hakim olabiliriz. İnanın ödülünü fazla alacağız. Hoşça kalın.